Ve Fenerbahçe dört futbolcusunun Kovid on dokuz testlerinin pozitif çıktığını açıkladı. Bu takımı motivasyon için ayağa kaldırmaya çalışan, oyuncularına istediği oyunu oynatmak isteyen İsmail Kartal için hiç de iyi bir haber değil. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada Mesut Özil'in sakatlığından dolayı Antalya kampına katılamayacağı ve tedavisine İstanbul'da devam edileceğini duyurdu. Ayrıca sakatlıktan dönüş aşamasında olan Mert Hakan Yandaş'ın da hazırlıklarını özel program dahilinde İstanbul'da sürdüreceğini bildirdi. Fenerbahçe'de kampa götürülmeyen takımın vazgeçilmezleri İsmail Kartal'ın oyunu onların üzerine kuracağı ancak kampta kullanamayacağı isimler ise şu şekilde. Herkesin şu sıralar dört gözle dönsün diye beklediği Altay Bayındır. Taraftarın sevgilisi ama son zamanlarda performansında düşüş yaşayan Attila Szalai. Allah'ın bir lütfu, defansın güvencesi, Süper Lig'in en iyisi Kim Min-jae. Transfer olup olmayacağı belli olmayan Ali Koç'un satılmasını engellediği Tisserand. Şu ana kadar temposu dışında bir varlık gösteremeyen Mert Hakan Yandaş. Son zamanlarda bir kıpırdama gösteren takımın klas ayağı İrfan Can. Dünyanın sayılı yıldızlarından olan takımın markası Mesut Özil. Aykut Kocaman klasında her zaman daha iyisini yapabilecek olan potansiyelli Rossi. Ve son olarak Goat, muhteşem ayak, Fenerli, Kadıköylü durdurulamayan Valencia.